Merhaba arkadaşlar. Bugün Horizon Chase Turbo adlı yeni bir oyunla karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Siz hemen videomuza geçelim. Bugün efsane şeyler yapmakla kalmayacağız. Yarışlara gireceğiz. Efsane şeyler yapacağız. Şimdi hemen o yüzden oyunumuza geçelim. Burada Rampages diye bir şey var. Buna giriyoruz. Wall Terror diye bir şey varmış. Kaliforniya'da yaşıyoruz ilk. Kaliforniya deyince yalnız aklıma McQueen'in Kaliforniya'daki yarışı geldi ya. Nereden aklıma geldiyse artık neyse. Burada bize iki tane beleşten araba veriliyor. Bunları açmak için para gerek. Ben bunu kullanmak istiyorum. İstediğinizi alabiliyorsunuz. X'e tıklayınca geçebiliyorsunuz. Sonrasında evet Grass Hills adlı bir tane haritada oynayacağız. Benzinimiz de var. Nitromuz da var. Nitro basacağım hatta ben bir tane. Of, adıma vurduk. Neyse. Böyle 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 yarışlara katılacağız bugün. Tabii ki de bu oyunun videoları daha da gelecek. Şimdi hop. İşte böyle birazcık gıcık edebilirsiniz ama gıcık kapmamanız gerek. Çünkü bu oyun bir ciddilik oyunu. Şimdi tamam şöyle bir de çarparsanız ne oluyor göstereceğim. Konuşamadım. Sanırım çarparsak da ne oluyor? Böyle bir şey oluyor. Nitro basmayacağım. İki tane nitrom kaldı zaten. Görünüyor benzinin yanında. Dönelim. Şöyle. Buradan da dönelim. 10. Birinci olmak bayağı bir kolay gibi. Ben bir tanecik nitro bastım. Ne olur ne olmaz. 8.yiz. Son bir tanecik nitrom kaldı. Of. Hayır. Ah. Muhtemelen şu diğer tarafa doğru döneceğimizi düşünmüştüm ve final lap. Hemen sizi bir geçelim. Birinciyiz. Bunu korumamız gerek. Birisi bizi geçti mi hop ikinci. Aha. İkinciyiz. Yarısı ikinci olarak bitireceğiz kesin. Yakalamam çok zor. Nitro ile zor geçmiştim zaten de birinciliğe. Paracıkları toplamam gerek. Ah. Beşinci olduk. Altıncı oluyorduk az kalsın. Beşinci olduk. Neyse. Birinci gidiyorduk. Beşinciye düştük yani. Böyle bir şey görmedim ben ya. Hayatımda ben böyle bir şey görmedim gerçekten.
33 lira almışız, skor bir şey diyor, bir şey bir şey. Oyun zaten İngilizce olduğu için okuyamıyorum. Şimdi hemen diğer yarışımıza da bir girelim. Rocky Ride diye bir tane yarış sanırım. 35 tane araba mı var? Oo, arabalar yakıyor. Benim bu oyunda en çok istediğim araba hangi araba ya? Bir bakayım. Tiplerine. Aa, benim en çok istediğim araba sandım. Üçüncü araba. Bastan üçüncü. Hadi bakalım. Zaten biz bunların hepsini açacağız da. Of, şu öndeki şey gördünüz mü? Efsaneydi ya. Gördüyseniz eğer bakın bu. Daha demin ona vurdum. Hop hop. Onları secret bir şey diyor. Ben zaten bu oyunu tabletimde de oynuyordum eskiden. Şöyle. Ama artık sildim, oynamıyorum. Şöyle ortadan gideceğim. Tamam. Şöyle. Hadi be. I'm feeling it dedik. Yani böyle karakteriniz ara sırada böyle İngilizce şeyler de söyleyebiliyor. Onları kapatamıyorsunuz sanırım. Ama yani bu kadar da yani şeylik viraj yapılmaz. Hazır mıyız? Dönüyoruz. Tamam. Hiç nitro basmadım. Bir tanecik nitro basalım. O. See ya. Bir tanecik nitromuz kaldı. Bir tane hızlandım. Acilen bana benzin lazım. Hayır ya, benzin bitecek. Bastım nitro, benzin gerek. Hayır. Aa. Dayan. Of. İki tane alabildik. Tam zaten de bu son laptı. Ve dördüncü olarak bitirdik yarışı. Evet, bayağı bir zorlandık. Dördüncü olduk. Bence güzeldi yani. Bence güzel yarıştık. Toplamda 62 lira aldık sanırım. 150 liramız var. 200 coinsimiz, yani paramız olunca yani o diğer arabayı alacağım da buna gireceğim. Tamam. Select it.
Ben nedense bu kırmızı arabayı seviyorum. Aslında anlasam da olur. Ben nedense hep alıyorum. Bakın başlangıçta nitro basın. Aynı benim gibi. Ya da basmayın, boş verin. <laughs> Çok yanlış bir hata yaptım. Ya da doğru yaptım. Evet, doğru yapmışım. Aferin bana. Kendi kendine aferin diyen <laughs> birisi. My way. Çakil. Coinlerimi verin. Çekil. Ne oldu, o neydi? Onun ne olduğunu anlayamadım. Ha, nitro veriyordu o bize, hatırladım. 9.'yuz. Güzel gidiyoruz. Ha, fren de varmış oyunda. Oyunda sanırım drift de var. Drift'i yok. Bulamadım drift'i. Yavaşlamak için da şeye yuvarlığa basınca yavaşlıyor. Ama yani bildiğimiz işte normal klasik PlayStation araba oyunu. Oh, güzel sıyırdık. Hop, çok güzel. Bir tane daha. Yani üstte de bu arada bir tane sayaç var. Görünüyorsa eğer onu kapatamıyoruz. Oyunun ekranında değil tabii ki de. Bu oyun içi değil. Çekil. 3 nitrom da bu son lap için biriktirdim. Birinci değil miyiz? Birinciyiz. Ve birinci! Yeah! 1.58. Toplamda 2 dakikada yarışı bitirmişiz. Oh yeah! Birinciyiz. Oo, güzel bir para geldi bak buradan kesinlikle. 200 liramız oldu ve şimdi arabamızı alıyoruz. Seri yüklensin. Evkar unlocked dedi ve San Francisco bitti. Şöyle girelim, yeni arabamızı alacağım işte. Please. 850 liraymış, o da yapalıymış. Ve giriyorum. Ready. Efsane bir arabaya benziyor. Bakalım, bakalım morning walk diyor, yani sabah yürüyüşü haritası sanırım. Park gibi bir yerdeyiz. Şöyle bir nitro basalım ilk.
Aa, keşke basmasaydım. Neyse. Şuradan hemencecik benzinlerimizi toplayalım. Tamam. Şöyle. Şuradan da böyle gidebilir miyiz? Yok. Şimdi döneceğiz. Dönüş için hazırlanıyorum. Sert bir virajmış. Oo. Hiç çarpmadık ya. Araba çok güzel yanlıyor. O zaman. Arabayı öven birisi olarak araba bayağı bir güzel. Sağ solu yani çok hafif yapıyor. Hafif derken yani çok ağır yapıyor. Çok hızlı da yapılıyor zaten. Baksanıza. Çekilin. Şuradan bir basayım. Yedinciyiz. Son bir tane nitromuz kaldı. Finalle gitti, kullanacağım onu da final lap'ına. Neyse basıyorum. Birazcık garip oldu. Beşinciyim. Beşinciyiz ve dördüncü. Ve dördüncü olarak bitiriyoruz derken final yapmış. Elinde konsoldan kardırmıştım. Neredesin? Şöyle benzinin hepsini aldım. Attım adımı pistten. Ya, keşke şu anda bir nitrom olsun. Normal diyor böyle. Hani ya ikinciyim, hayır. Geçeceğim seni. Birinciyim. Korumam lazım. Tam arkamda. Ve birinci. İkinci yarışta birinci bitti. Aman Allah'ım, ne oluyor böyle? Yeah! Coştuk. Yeah yeah yeah. Çok iyiydi. Oo, süper turp. Süper. Oo. Bayağı iyiydi. 368 liramız var. Sonra güzel bir para geldi. İnternet. Aldım bir tane yerdeyiz. Yine aynı arabayı alıyorum. Giriyoruz. Giriyoruz. In the Woods adlı bir şey. Bir yerdeyiz. Oo, bu yarış çok fazla dik rampaymış. Resmen 90 derecelik dik rampa. Hani böyle reklamlarda hani bir tane reklam var. Belki siz görmemişsinizdir ama 90 derece dik rampadan süper kahramanlar arabayla uçuyorlardı. Belki de görmüşsünüzdür. Resmen 90 derece dik rampa.
Rahat, tamam. Zaten araba yani çok rahat. Evet, ikinci laptayız. Yani ikinci tur. Devam edelim. Şöyle. Tamam. Sana güle güle, sana güle güle güle. Sana bir anlama. Aa, come on. Beşinciyiz. Final lap. Bir tane nitro basmak zorundayım. Sonunda hiç ama hiç kimseye kaptırtmamam lazım. Tamam, güzel. Birinciyiz. Şuradan dönebilecek miyiz? Döndük. Tamam ve yine birinci coştuk gerçekten. 1,5 dakikada bitirmiş. Böyle bir şey olamaz ya. Confirm. Next. Çok güzel. Kaç lira? 115 verdi sanırım. Artı da 5 verdi sanırım ya da eksi 5. Güzel bir oyun. Yani ben zaten tabletimde bunu çok oynardım. Oo, upgrade race falan diyor. Şöyle şey yapmıştım burada da bunu. Burayı neden hala gösteriyor anlamadım. San Francisco'da he. Anlamadım neyse. Ha, Kaliforniya, Brezilya. İki neresi? Yok, burası altı. O yalnız dünyanın her yerinde yarışabiliyoruz. Oo, bayağı iyi. Nerede ya bizim yarış yeri? Ha, şuradaymış. Kaliforniya, tamam. Şurada mıyız? Evet, buradayız. Şurada Race Upgrade diye bir şey var. Select dedik mi? Ha, burada da yarışabiliyor musunuz? Güzel. Şimdi hemen bu yarış da bitsin. Videoyu da bitireceğim. Burası nitroyu çok fazla basabileceğimiz bir yer. Yani karelik bir alan. Çok rahat basılır. Burada nitro. Oo.
Ama tabii ki de dönemeçli olan yerlere doğru yaklaşırken basmamalısınız. Laplar da yani turlar da çok hızlı biteceği için, kara olduğu için arabada hızlandığında bayağı bir coşuyor. 0 tane nitro. <laughs> İkinci lapta harcadık bile. 10. yüz daha. Ya öndekiler için bir tane nitro basmam gerekiyordu bakın su üçlü için. Güle güle. <laughs> 10.luktan 7.liğe. Şimdi sonrakileri de bir haklayalım. Haklamak derken yani geçelim. Adam kolaylık verdik ya. 6 lap. Çok iyi. 6 lap olması iyiymiş. Dönelim. Bir lap sayısına baktım da ama 4. laptayız. Yani birazcık sıkıntı. Ama nitronuz da böyle yani daha doğrusu benzininiz de az az gittiği için hem yani benzin alma yerine bayağı... Oo. Adama 2 tane tekme çakattı olduk. Keep calm. Final lap. Hayır, 3. olayım ya. 3. olalım bari. Bir tane nitro da burası için hazırlamalıydık. Hayır, çekil. Oh. Üçüncüyüz. Hayır ya. Dördüncü bitirdik. Neyse olsun. Dördüncülük de iyidir. Yani ne yapalım ki, zaten yarış 2 dakika sürüyor sanırım. Tamam. Güzel ama yani. Oyun zaten çok güzel. Ha, burayı ben video şeyinde videoyu bitirince ben burayı hallederim zaten, şimdi de bitireceğim. Ya da halletmem. Buraya geçerim diye düşünmüştüm de. Neyse geçmem. Birlikte geçeriz. Video çekerken. Bir saniye. Çekerken geçeriz dedim de. Ha, şurada bakın bir şey var. Upgrade. Race'i hala anlamadım. Progress diye bir şey varmış. Burada gold drop. 3 tane gold drop. O Carson çıkart upgrade diyor falan filan. Neyse biz hiç bu konulara kapılmayalım. Oyunun zaten giriş ekranında böyle herhangi bir tane düğmeye basıyorsunuz, giriyorsunuz. Buradan böyle diyorsunuz falan. Summer Wheels diye bir şey var. Rocky. Neyse burayı biz hiç, hiç bakmayalım. Evet, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.